Tulqûne ileyhim bil meveddeti. Siz onlara sevgi gösteriyorsunuz. Benim düşmanlarıma sevgi gösteriyorsunuz. Yani şimdi sen hem diyorsun ki ben Allah'ı çok seviyorum, hem de diyorsun ki Allah'ın düşmanlarını da seviyorum. Ya bu nasıl bir sevgidir? Şimdi sen Kerem Hoca'yı çok seviyorsun ama Kerem Hoca'nın düşmanlarını da seviyorsun. Hem benimle berabersin hem onlarla beraber eğlenebiliyorsun. Ben de düşünürüm. Bu adam gerçek bir sevgi sahibi değil. Bana karşı gerçekten sevgi sahibi olsaydı İslam düşmanlarına, benim İslam'a hizmet ettiğim için bana düşman olan ve iftira eden insanlara yakın olmazdı. İmam Rabbani mektubatta şöyle diyor. Hem benim düşmanımı seveceksin, hem de benim senin sevdiğimi zannedeceksin. Senin gerçekten aklın kayıptır. İmam Rabbani'nin de etrafında böyle insanlar var. Düşmanlarını seviyor ama imamdan da ayrılamıyor. Ya böyle saçmalık olur mu? Sen ya Allah'ın dostunu seveceksin ya da Allah'ın düşmanını seveceksin. Bir kalpte iki sevgi olmaz. Kardeş, olmaz. Hem Müslümanım deyip de hem Allah'ın dostlarına düşmanlık edenleri sevmek olmaz. Tercih yapacaksın. Ya dostları ya düşmanları seveceksin. Siz diyor onlara sevgi besliyorsunuz. Benim düşmanlarıma nasıl sevgi beslersiniz? Nasıl yaparsınız böyle bir şey? İşte düşmanları Yahudiler saldırı yapmadı mı Filistin'e? Halen 22 bin kişi öldü. Bakın 22 bin kişinin üçte biri çocuk. Üçte biri kadın. Sivillerden bahsetmiyorum yani. Çocuklarla kadınları 22 bin kişi öldürdü. Enkazların altında 10 bin kişi daha var. 30 binden fazla şehidimiz var. Kemalist'in bir tanesi yazmış. Hoca hoca ilk kanı Müslümanlar döktü, Filistinliler döktü. O yüzden bırak hepsi gebersin. Sana yazıklar olsun solcu. Sana yazıklar olsun. Sen bu diziyi ikinci sezondan izlemeye başlamışsın. İkinci sezondan. Daha ilk sezonu seyretmemişsin sen. Ya bir diziyi ikinci sezondan izler misin? Yani Walter White'ın Breaking Bad'de salim, selim, yumuşak bir matematik profesörüyken Heisenberg'e dönüş hikayesini anlattığı birinci sezonu izlemeden ikinci sezona girersen direkt Heisenberg olarak görürsün ve Walter White'ın nasıl bir vahşi, bir canavar olduğunu düşünürsün. Dur da onun birinci sezonu var. Nasıl oraya geldi? Bu psikoloji nasıl döndü? Bir anla. Bu savaş 70 seneden beri var ve 70 seneden beri öldüren tek taraf var. Yahudiler. 70 sene önce koca koca pankartlar açtılar. Nazilerden kaçıp Müslüman beldesine, Filistin'e geldiler ve pankartlarda koca koca ifadelerle şu yazıyordu. Naziler hayatlarımızı söndürdü. Ey Müslümanlar, sizler de umutlarımızı söndürmeyin. Barınmamız için bize izin verin. Başlık bu. Sonra ne oldu? Müslümanlar gelin. Burada ezelden beri biz burayı fethetmeden önce de Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler yaşıyordu. Müslümanlar geldiler, burayı fethettiler. Biz hala Hristiyanlarla kardeş kardeş geçiniyoruz. Kimse kimsenin kanını dökmüyor. Yahudiler siz de gelin dediler. Yahudiler geldi, geliştiler, palazlandılar, güçlendiler, güçlendiler. Bütün para bunlara aktı.
Ve Müslümanların evlerini, barklarını gasp ettiler. İngiliz mandası olarak İngilizler Müslümanlara çıkarttığı verginin 1/4'ünü Yahudilere çıkarttı, 4 katını Müslümanlara çıkarttı. Müslümanlar, Filistinliler vergiyi ödeyemeyince evlerine el koydular. Çok küçük miktarlara Yahudilere sattılar. Solcular da bu olaya, İngilizlerin yaptığı bu gaspa Filistinliler toprak satmasaydı diye bir yalan uydurdular. Solcuların nezdinde Türkiye sadece 70 milyondur. Müslümanların nezdinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti 2 milyardır. Dünyanın neresinde Müslüman varsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir kardeşidir, bir tebaasıdır. Bu Müslüman görüşüdür. Bizim liderimiz Muhammed Aleyhisselam'dır. Övgüler ve selam efendim olsun. Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan her insana da ümmet denir. Ümmet. Ümmeti icabet, davetine icabet etmiş demektir. Dolayısıyla dünyanın neresinde olursa olsun bir Müslüman kardeşimizin ayağına diken batsa ya da bir gayrimüslim burnuna bir yumruk atsa o yumruk bize atılmıştır. İşte bir Müslüman Türk'ün bakışı budur. Araplar Muhammed Aleyhisselam'a akrabadırlar. Türklerse Muhammed Aleyhisselam'a aşıktırlar. Bu sebeple dünyanın herhangi bir yerinde bir Müslümanın üzerine bir zulüm olursa ilk tepkiyi kim verir? Her zaman, bakın her zaman. 44 yaşındayım. Bugüne kadar hep aynısını gördüm. Allah izin verirse 400 sene sonra da aynı şeyi göreceksiniz. Dünyada herhangi bir Müslümana bir ülke zulüm yaptığı zaman ilk tepkiyi Türkler verecektir. Çünkü biz solcular ya da komünistler gibi ya da ateistler gibi 70 milyonla iktifa etmeyiz. Biz bir imparatorluğun varisiyiz. Biz bir ümmetçiliğin varisiyiz. Dünyaya hükmetmiş bir İslam devletinin varisi. Dolayısıyla bütün ümmet bizim kardeşimizdir, bizim halkımızdır. Bizim bakış açımız budur kardeşler. Kur'an innemel mu'minune ihvetun diyor. Müminler ancak kardeştirler. Ölçü bu. Şimdi sen ilk sezonu seyretmemişsin. 70 yıldır Yahudiler Müslümanları katlediyor. Soykırım var. İkinci sezondan başlamışsın. 7 Ekim. 7 Ekim. İlk kanı Filistinler döktü. Ya sen Mars'ta mı yaşıyorsun be? Kemalist. Komünist. Mars'ta mı yaşıyorsun sen ya? İnsan bir açar bir televizyon izler, bir haberlere bakar ya. Bu olay nereden başladı? Bu olayın giriş kısmı ne? Girizgah ne? Yok. İkinci sezondan başlamış. Ben diziyi izledim diyor. Ben bu diziyi biliyorum diyor.